Rabbim Tebareke ve Teala Hazretleri bu vermiş olduğu büyük nimetlerin şükrünü ifaya cümlemizi muvaffak eylesin. Amin. Açtım rastgele, bu geldi. Bundan okuyacağım kısa bir mektup size. İnşallah. Aça aça okuruz. El mektubu thalithu ve tis'un, doksan üçüncü mektup ila İskender Han el-Lodi, İskender Han el-Lodi'ye gönderilmiştir. Fit tahridi, teşvik etmek. Ala sarfil evkat, vakitleri geçirmek. İlâ zikrillahi subhanehu ve teala. Allahu Teala Hazretlerine zikre, zikirde geçirmek. İnsanoğlu cebindeki parasını hesap eder. Bankadaki parasını hesap eder. Varlığının, malının, mülkünü hesap eder. Bir şeyi alırken, harcarken, A V M'ye giderken, bakkala, markete giderken hesap yapar. Hesapsız kimse alışveriş yapmaz. Değil mi? Bu param buna yetiyor mu, yetmiyor mu? Veya bu paramı burada harcarsam ev geçinmeye başka lazım, yemek lazım, içmek lazım, gidip gelmek lazım, hareket kabiliyeti lazım. Yetiyor mu, yetmiyor mu? İnsanoğlu hep bunların hesabını yapar. Kız alıp verirken hesap yapar. Çocuğu medreseye verirken, okula verirken hesap yapar. Hayal kurar, hesap yapar. İnsanın halbuki en kıymetli şeyi nedir? Ömrüdür, ömrü. Vakitleridir. Hiç ömre, vakte hesap yapmaz. Geniş geniş harcar onu. Neresi denk geldiyse orada harcar. İmam Rabbani Hazretleri buradan dikkatimizi çekiyor bizim. Yenbeği lazım gelir. Sarful evkati ila zikrillahi teala. Vakitleri Allahu Teala Hazretlerinin zikrine sarf etmek, harcamak lazım gelir. Vakitlerimizi harcarken Allahu Teala Hazretlerinin zikrine harcayalım. Dilimiz dedikodudan ıslanmasın diyor. Şu dilimiz dedikodudan, gıybetten, onu bunu çekiştirmekten, bunlardan ıslanmasın. Dilimiz Allah, Allah, Allah diyerek ıslansın. La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah diyerek ıslansın. Buna çalışalım. Nereden sonra? Ba'de edâ'is salavatul hamsi ma'al cemaati ve edâ'is sünenir ravatibi. O namazın önündeki sonundaki sünnetler var ya, onları kılmakla beraber ve beş vakit namazda cemaatle eda etmekle beraber ondan sonraki vakitler zikre çalışsın. Ve ellâ yeştegile bi gayrihi. Başka bir şeyle meşgul olmamak lazımdır. Ya biz hep zikir çekeceğiz. O zaman parayı kim kazanacak? Ticareti kim yapacak? Çalışıyorsak, işçiysek, efendim o görevleri kim icra edecek, ifa edecek? Nasıl olacak bu? Diye sorarsın.
Ya çalışırken dil Allah diyemez mi? Çalışırken elli tane şey diyor. Şarkı söylüyor, türkü söylüyor, neler söylüyor, neler bu dil. Küfür söylüyor. Allah muhafaza buyursun. Allah söyleyemiyor mu? Eli çalışıyor, adamın dili durmuyor durmadan. Değil mi? Allah demek lazım. Sevâun kâne vaktel ekli evin nevmi evil meş. İster efendim yemek vakti, ister uyku vakti, ister yürüme vakti fark etmez. Devamlı. Devamlı Allah, Allah. Biz bunun için yaratıldık. Biz bunun için bu dünyaya getirildik ve götürülüyoruz. Şimdi ölüm anı geldiği zaman insan ne isteyecek orada? Vakit isteyecek. Ne kadar istersen kulum? La ilahe illallah diyecek kadar. Ya Rabbi. Olmaz kulum. O kadar vaktim bitti. Veremem sana da. Ya Rabbi Allah diyecek kadar ver. Olmaz kulum. Vaktim bitti. Bir Allah diyecek. Nefesin sayılı. Tükendi bitti. Ya Rabbi hu diyecek kadar ver. Olmaz kulum. O da bitti. Sonra Mevlana buyuracak. Evelem nuammirkum. Size bir ömür vermedik mi biz? Koskoca bir ömür vermedik mi? Niye Allah demedin? Niye la ilahe illallah demedin? Niye salatu vesselamu aleyke ya Resulullah demedin? Bu dilini neden zikrullahla ıslatmadın da dedikodu, gıybet, Müslüman kardeşini arkadan çekiştirmek bilmem neler bilmem neler. Haksızken haklı duruma kendini çıkarmak için çalışmaklar, entrika yapmaklar, akıl oyunları yapmaklar. Değil mi? Niçin bunlara çalıştın diye hesap sorulacak. Rabbim Tebareke ve Teala Hazretleri şu bedendeyken, şu can, bu tendeyken kıymet bilmeye, bu vakitleri dolu dolu geçirmeye, zikrullahla dilimizi ıslatmaya, fiziğimizi, ruhumuzu, bedenimizi zikrullahla yormaya cümlemizi muvaffak eylesin.
Amin.
Muvaffak eyle ya Rabbi.
Amin.
Muvaffak eyle ya Rabbi.
Amin.
Vakat bu yine lekum tarikun zikri. Diyor ki zikrin yolu size beyan edilmiştir. Tarikat dersi alan zikrin yolunu almış oluyor değil mi? O sene hangi derse çekeceği ona öğretilmiş değil mi? Sorumlu olan, sorumlu olan, vazifeli olan hoca efendi ona anlatıyor onu. Nasıl rabıta edecek, nasıl zikir çekecek vesaire bu size beyan edilmiştir. Feöyleyse yenbagil iştigalu bihi bihâdet tarikil ma'hudi. İşte bu size beyan edilen yolla bu zikre devam etmek, onunla meşgul olmak lazım. Peki fe in tara'el futuru alel cem'iyyeti. Şimdi feyiz geliyor, bereket geliyor. On numara tarikat dersi yapıyorsun. Bir oturuşta bitiriyorsun. Zikirler, murakabeler o biçim. Her yerinden feyiz akıyor. Ama bazen de bir geliyor, Darlık. Daralıyorsun. Zikir çekeceksin ya. Taş taşıtmayacaklar sana. Araba çektirmeyecekler sana. Zikir çekeceksin. Zikir çekeceksin. Ne kadar kolay değil mi? He? En zayıf olan bir insan bir elinde o tesbih döndürebilir. Diline de la ilahe illallah söyleyebilir. Bu kadar kolay ama onu yapmak taş taşımaktan zor geldi sana. Böyle bir hal geldi ki sana. Daraldın, sıkıldın, bunaldın. Ne yapmak lazım diyor? Cemiyete gevşeklik arız olursa. Cemiyet ne demek? Senin iç huzurun, iç halin. Sen yani sen her şeyinle Allahu Teala Hazretlerine yönelmen. Ve zikirde ve e, zikir dersinde öğretildiği şekil, o tarikat dersinde hangi haldeysen o hali muhafaza etmek, devamlı muhafaza etmek. Rabıta sadece şey değildir ki, bu on on beş dakika yarım saat yapılan değildir ki. O sana öğretmek için. Zikir beş bin değil ki. Zikir sadece beş bin mi? O sana öğretmek için. Zikir her nefes zikir lazım. Her an rabıta üzere olmak lazım. Lazım olan bu. O ruhsat. Öğretmek için. Öğretiyor sana. beş bin en aşağı. Öğren diye. Öyle sana söylüyorlar. O zaman ne yapacağız? يَنْبَغِي الْبَحْثُ عَنْ ذَٰلِكَ عَنْ سَبَبِ ذَٰلِكَ الْفُتُرِ. Bu gevşeklik hangi yerden kaynaklanıyor? Bunu araştırmak lazımdır. Yemene bak. İçmene bak. Haram mı yiyorsun, helal mi yiyorsun? Haram mı içiyorsun? Helal mi içiyorsun? Gördüklerine bak. Haram mı görüyorsun, helal mi görüyorsun? Dinlediklerine bak. Haram mı duyuyorsun, helal mi duyuyorsun? Kur'an-ı Kerim dinlersen helal. Ama küfür lafızları, küfür sözleri, dedikodular, gıybetler dinlersen haram. Haram mı dinliyorsun, helal mi dinliyorsun? Önce bu sebebi, bunu araştırmak lazım. Ve taayyunuhu ve teş ve taayyunihi ve teşhisi evvelen. Evvela onu belirlemek, onu teşhis etmek lazım. Sümmet teşebbutu bi esbabi telafi taksiri thânin. İkinci defada o noksanlık nereden meydana geliyorsa onun telafi sebeplerine teşebbüs etmek lazım. Mesela haram geliyorsa, haram yiyorsan o sebepleri bir defa terk edeceksin. Helale yöneleceksin. Eğer ortamında feyizsiz, bereketsiz, devamlı Allah'ın ve dostlarının huzuruna uygun olmayan kelimeler, cümleler sarf edilen bir yerdeysen hemen o sebebi bırakacaksın. Orayı bırakacaksın. Ne yapacaksın? Zikredenlerle arkadaş olacaksın. Camiye, cemaate gönlünü, kalbini bağlamış olanlarla arkadaşlık yapacaksın. Ki o sebepten kurtulasın. Ve yenbagî teveccühü ilel hakkı sübhânehu bil ilticâi. Hak Sübhanehu Hazretlerine yönelmen lazım. Bil ilticâi ve tadarru'i tâmmi. Tam bir sığınmakla, tam bir yalvarmakla sızlanmak lazım.
Sızlanmak lazım. Her şeyini kaybetmiş olan bir insan hangi sızlanmakla sızlanırsa öyle sızlanmak lazım. Şimdi efendiler, Allah Teala Hazretleri bizleri yoktan var etti. Bir bedenimizi yarattı, bir de ruhumuzu yarattı. Bedenimizi hangi parçalardan yarattı? Toprak, su, ateş, hava. Bunu artık herkes biliyor değil mi? Bedenimizdeki parçalar bunlar. Ruhumuzu hangi parçalardan yarattı? Kalp, ruh, sır, hafi, ahfa. Bunu da ehli biliyor. Yapan, o dersi yapan bilir. Peki bu parçaların tamamına ne yaptırır şey? Büyükler zikir yapmanı sağlar, zikir yaptırır. Ta ki atomlarına kadar Allah demeyi öğren diye. Atomlarımıza kadar Allah demeyi öğrenelim diye. Efendi Hazretlerimiz doktora götürüyorlar veya doktor onun yanına çağırıyorlar. Sırtından bakıyor şimdi. Dinleyecek ya nefesini. Hastalıkla alakalı. Nefes dinleyecek. Doktor dinler ya nefesini. Sırtından ciğerlerini vesaire dinler. Bir yere tutuyor. Allah, Allah, Allah duyuyor. Başka bir yere tutuyor. La ilahe illallah, la ilahe illallah. Başka bir yere tutuyor. Ya hayyu ya kayyum, ya hayyu ya kayyum. Bak her bir tarafı zikirle meşgul. Allah dostunu. Her bir tarafı zikirle meşgul. Şimdi Allah bizi yoktan var etti. Niçin yarattı? Niçin? Yaratandan öğrenelim. Estaizu billah. Ve mâ halaktul cinne vel inse illa liyabudun. Ben insanları ve cinleri ancak bana kulluk etsinler diye yarattım. Peki bu Kur'an-ı Kerim'i bizden çok daha iyi anlayan kimler? Sahabe-i kiram efendilerimiz. Abdullah İbni Abbas radıyallahu teala anhuma. O tercümanul Kur'an lakabı var değil mi? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin duasına, hayır dualarına, ilimde derinlik kazanma dualarına nail olmuş sahabe-i kiram. Ne buyuruyor? İlla liya'rifuni thumme liya'buduni. Önce beni tanısınlar, sonra bana kulluk etsinler diye yarattı. Demek önce Rabbimizi ne yapmamız gerekiyor? Tanımamız gerekiyor. Çünkü tanıyarak kulluk hakiki kulluk oluyor. Kalıbına kıldırdığın namaz, namaz geçerlidir. Ama kalbine kıldıramadıysan, kalbin çarşıda, pazarda, hesapta, orada burada dolaşıyor. Ama kalıbın namazda. Eh, sureti namaz oldu. Sureti namaz. Bunun içindir ki fıkıh kitaplarımız namazın içindeki şartlar, dışındaki şartlar, abdest, gusül tamamını anlatır. Anlattıktan sonra ne der? Her kim bunları burada anlatıldığı gibi yapıp da namaz kılarsa O namaz tamam olmuştur der. Kabul olmuştur demez. Tamam olmuştur der. Bu namaz tamam ama kabul mü değil mi? O Allah'a kalmış. Peki Allah'ımız hangi amelleri kabul eder? Bu konuda bize tüyo vermiş mi? Ne diyorlar şeyde, imtihanda, sınavda? Kopya kopya. Vermiş mi? Vermiş. Ne buyuruyor Estaizu billah? İnnemâ yetekabbelullâhu minel muttakîn. Sadakallahul azim. Ancak ve ancak Allah takva sahibi olan kulların amellerini kabul eder. Onlardan gelen amelleri kabul ediyor. Demek neye sarılmak lazım? Takvaya sarılmak lazım. Takva ne demek? Takva sakınmak demek. Çok büyük sarık sarmak, çok uzun sakal bırakmak, çok büyük cübbe giymek filan değil. Peki ya ne? Sakınmak. Takvanın kaç mertebesi var? Üç. Birinci mertebesi ne? Estaizu billah. Ve elzemehum kelimetet takva. Takva kelimesi. Takva kelimesini onlara lazım oldu. Takva kelimesi ne? Siz de söyleyin. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bak bunu söyleyen bir kimse dil ile ikrar, kalb ile tasdik eden bir kimse ne yapmış oluyor? Birinci derecede takva sahibi olmuş oluyor. Küfürden sakındı. Sakınmak ya. Nereden sakındı bu? Küfürden sakındı. Küfürden imana. Küfürden sakındı, imana yöneldi. Peki ikinci derece takva var bir de. O ne? Estaizu billah. وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَى آمَنُوا وَاتَّقَوْا وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَى Şu kariye ehli şayet olsalardı, amenu iman ettiler. وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَى آمَنُوا وَاتَّقَوْا ve takva sahibi oldular. İmandan sonraki takva, yani iman bir takvanın birincisi. İman var, artı takva var. لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ. Bütün yedi kat yerlerden göklerden onlara biz bütün bereket kapılarını açardık buyuruyor Allah Celle Celaluhu. Takva olunca ikinci derecede. Hem iman hem de haramlardan sakınmak. Haramlardan sakınmak. Harama bakmaktan, haram dinlemekten, haram demekten, haram yemekten, haram içmekten sakınmak, sakındırmak. Demek ki bu kadar pahalılık var ve her gün pahalılığa doğru gidiyor. Bunun müsebbibi aslında en arka temada kimdir? Biziz biz. Biziz biz. Biz takvayı kaybettikçe Allah pahalılığı yaratıyor. Biz takvaya sarıldıkça Allah ucuzlatacak. Onu Allah yaratıyor. Behlül Dana Hazretlerine sordular bir gün. Behlül Dana, ya bu enflasyon çıkıyor, devalüasyon oluyor, enflasyon oluyor, çıkıyor, yine bir şeyler yapıyor. Bunun hakkında ne dersin? Ben dedi kulluktan sorun. Kulluktan anlarım. Ben ne bilirim enflasyonu, devalüasyonu. Çıkaran indiren Allah'tır Celle Celaluhu dedi.
İster çıkarır ister indirir dedi. Hem çıkarır hem indirir. Allah Celle Celaluhu. Ama vaat etmiş. Ne diyor? Eğer bu memleket ehli iman edip takvaya sarılsalar, yani haramdan kaçmak. Haramdan kaçmak. Zinanın ucu gitti. Gitti. L G B T yürür oldu. Ne zamanda? Ramazan ayında. Nerede? Taksim'de, İstanbul'da. Bu kadar Müslümanın ortasında yürüyor. Ne diyor? Recep'le Şaban'ın aşkına Ramazan ne karışır? Peki sen nasıl Müslümansın ki? Onlar orada yürüme imkanı bulabiliyor. Nasıl Müslümanız ki biz? Peki evlatlarımıza, gençlerimize sahip çıkabiliyor muyuz? Ya buna çalışmak lazım. Buna özel ilgi. İlgi lazım, ilgi. Nasıl kasanla ilgileniyorsan, kesenle ilgileniyorsan, ailenle de öyle ilgileneceksin. İlgilenmek lazım. Rabbim cümlemizi kayırsın. Kayır ya Rab. Bir de takvanın üçüncü mertebesi var. O da Estaizu billah. Ya eyyühellezîne âmenû ittakullâhe hakka tukâtihi ve lâ temûtunne illâ ve entum muslimûn. Sadakallahul azim. Ey iman eden kullar. Bak iman edenleri çağırdı. Kimi çağırdı? İman edenler. İman var. İttekullah. Allah'tan sakının. Hakka tukatihi. Tam bir sakınmakla sakının. O zaman ne oldu şimdi? Şüphelilerden de sakının. Haramlardan sakındın, şüphelilerden de sakın. Hatta İmam-ı Rabbani Hazretleri bazı mektuplarında ne buyurur? Bazı mubahları terk ederiz. Bazı mubahları, mubah demek yapsan da olur, yapmasan da olur. Serbest yani. Bazı mubahları da terk etmeyi teşvik eder. Niye? Şüphelilere düşme diye. Şüphelilerden sakınmayı Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bize teşvik eder. Niye? Harama düşmeyin diye. El halalu beyinun vel haramu beyinun. Helal aşikardır. Haram da aşikar, bellidir. Hel bir şeyi helali haramı bellidir. Belli. Allah koymuş. Kuralı, kanunu koyan kim? Allah Celle Celaluhu. Bu bellidir. Ve mâ beynehumâ müştebihatun. Ama aralarda şüpheler var. Şüpheler belli değil. Femen ittakaş şubuhat. Her kim şüphelerden sakınırsa istebra'e li dinihi ve irdihi. Hem dinini hem ırzını korumuş olur buyuruyor. Kainat Efendisi sallallahu teala aleyhi ve sellem. İşte bu takva üç kere. Üç. Takvanın üç mertebesini konuştuk burada. Takvaya ne kadar çok çalıştın, namazın o kadar kabul. Namazın o kadar kabul. Şimdi efendiler, dil ile ikrar kalb ile tasdiklendi. Eğer dil ile ikrar nefis ile tasdiktense hepimiz yanmıştık.
Kalb ile tasdiklendi. Biz kalbimizle tasdik ettik, vicdanımızla tasdik ettik. Ama nefiste dört tane pislik vardır. Bu dört tane pislik temizlenmedikçe nefis gerçek mümin olamıyor, mutmainne olamıyor, mutmainne olamıyor. Mutmainne olan nefis, gerçek iman etmiş olan nefistir. Ne onlar? Efendim? İnkar, ibaha, münazaa, tuğyan. İnkar eder. Her şeyi mubah sayar. Tuğyan, azgınlık. Münazaa çekişir durmadan. Niye benim değil? Niye benim? Dönerin yağlı tarafı niye benim değil? En güzel köşe niye benim değil? Devamlı çekişir. Bu, bu dört tane pislikten bu nefisin arınması gerekiyor. Neyle olur bu? Çalışmakla. Ter dökmekle. Uykudan fedakarlık olacak, yemekten içmekten fedakarlık olacak, istirahatten fedakarlık olacak. Niçin? Tam bir mümin olmak için. Yine ayet-i kerimeler var. Estaizu billah. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman eden kullar. Aminu, iman edin. Ne demek bu? Ey dil ile ikrar, kalb ile tasdik ederek iman eden kullar. Nefsinize de iman ettirin. Nefsinize de iman ettirin. Nefsin birinci mertebesi en aşağıdaki nefis. Ne o? Nefsi emmare. Estaizu billah. İnnen nefse le emmâretun bissû illa ma rahime rabbi. Muhakkak ki nefsi emmare kötülüğü emreder. Hep kötülüğü. Rabbimin rahmet ettikleri müstesna. Ya Rab, bizleri merhametle muamele ettiklerinden eyle ya Rab.
Amin.
Nefsimizin eline bırakma bizleri ya Rab.
Amin.
Bu nefsi emmareden de kurtulmaya, nefsi mutmainneye nail olmaya cümlemizi muvaffak eyle ya Rab.
Amin.
Sonraki nefis ne? Nefsi levvame. Nefsi levvame. Nefsi levvame ne demek? Kınayan nefis. Bir sonraki mertebede ne yapıyor bu sefer? Nefsi emmarenin emirlerini kınıyor. Allah Celle Celaluhu o, o nefse kıymet verdiği için ne yapmıştır ona? Yemin etmiştir. Mevla kıymet vermediğine yemin etmez. Kur'an-ı Kerim'de neye yemin ettiyse ona kıymet verdiği için yemin etmiştir. La uksimu bi yevmil kıyame. Kıyamet gününe yemin ederim ki. Ve la uksimu bin nefsil levvame. Nefsi levvameye yemin ederim ki. Ya. Eyahsebul insanu ellen necma'a izameh. Biz o insan ölüp de e, kemikleri e, ayrıldığı vakitte, e, eti derisinden çıktığı vakitte kemikler sıyrılmış, parçalanmış, ayrılmış. Onları asla toplayamayacağımızı mı zan- sanar, zanneder? Bela, hayır, hayır. Kadirine ala en nusevviye benane. Parmak ucundaki izlere varıncaya kadar toplarım diyor Allah Celle Celaluhu. Tesviye ederim diyor.
Yerini, yerli yerine yerleştiririm diyor. Parmak uçlarına varıncaya kadar. Bak şu parmak uçları ikiz de olsa parmak izleri nedir? Birbirinden farklıdır. Değil mi? İkiz de olsa parmak izleri birbirinden farklıdır. Ve günümüzde parmak izi güvenlik için kullanılıyor değil mi? Bu kimliğin sahibi sen misin başkası mı? Ya Allah toplayacağım diyor. Amenna ve saddakna ya Rabbi. Sonra el yevme nahtimu ala afvahihim ve tukellimuna eydihim. Bak şimdi ne diyor? Biz o kıyamet günü ağızlarına mühür vuracağız. Kapatacağız ağızları. Konuşamayacak ağız. Çünkü ağız yalan, dolan, gerçek konuşuyor, karıştırıyor. Birbirine karıştırarak konuşuyor. Ve tukellimuna eydihim. Elleri konuşturacağız. Eller. Her el sahibini konuşacak. Her el sahibini konuşacak. Ve teşhedü arculum. Ayaklar ne yapacak? Şahitlik yapacak. Bima kanu yeksibun. Ne kazandın diye. Ya Rab, helal kazanmak, helal harcamak nasip eyle. Eylemlerimizi hep helal eyle. Ya Erhamer Rahim. Sonra nefis, ya yetüen nefsül mutmainne. Ey nefsi mutmainne. Nefsi mutmainneye geldik şimdi. İrci'i ila rabbiki radiyeten merdiyye. Rabbine dön. Rabbin senden razı, sen de Rabbinden razısın. Razı. İnsan bütün hücreleriyle, bütün atomlarıyla, bütün lataifleriyle Rabbisinin emirlerine boyun eğmiş oluyor. Nefsi mutmainneye nail olunca. Ya Rabbi konuşurken nail eyle bizleri ya Rabbi. Amin. Dinlerken nail eyle bizleri ya Rabbi. Fedhuli fi ibadi ve dehuli cenneti. Kullarımın içerisine gir, cennetime gir. Peki böyle bir nefse sahip olan bir insan kıyamet günü ne oluyor? Estaizu billah. يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ إِلَّا مَنْ أَتَى اللّٰهَ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ. Sadakallahu azim. O gün ne mal ne oğul ne dünya kuvvetleri hiçbirisi menfaat vermeyecek. Ancak dünya, dünyadan kurtarmış, dünyanın zinetlerinden ve isteklerinden, şatafatından, debdebesinden, şekerinden, tuzundan kurtarmış, selamet bulmuş kalple gelenler müstesna. Nasıl selamet buluyorsun? Nefsin emrinde olan bir kalp köledir. Nefsin kölesi. Selamet bulmamış. Peki bu çalışmalar neden?
Kalbe ihtilal yaptırmak için. Nefse ihtilal yapacak. Nefse diyecek ki sus ulan, tutu yerine. Allah ne buyurdu o. Sen anlamazsın bir şeyden. Kendi kendine diyorsun ama. Sen anlamazsın. Anladın mı? Ahmet sen anlamazsın bir şeyden. Sus. Otur yerine. Allah ne buyurdu o. Bunu devam ede devam ede devam ede devam ede artık ne yapmıyor nefis? Bir daha kötülüğü emredecek bir imkan bulamıyor. Efendi Hazretlerimiz Kuddise sirruhu böyle yaz aylarında kalktı teheccüd namazı kılacak. otuz rekat, kırk rekat, altmış rekat teheccüd kılan bir insan. Rabbim şefaatlerine bizleri mazhar eylesin. Yolunda izinde toz kadar kaymaktan caymaktan muhafaza eylesin. Yazlık cübbeyi giymiş. Tam namaza duracak. Nefsi diyor ona ki ya kimse görmüyor Mahmut, çıkar cübbeyi. Çok sıcak zaten. Böyle namazını kıl. Başkasına da kötü örnek olmuş olmaz. Çıkar cübbeyi kıl. Sünnet neticesinde değil mi? Farz mı? Değil diyor. Efendi Hazretlerimiz cübbeyi çıkarıyor. Sonra gidiyor kışlık cübbeyi giyiyor. O gece sabaha kadar namazını kışlık cübbeyle kılıyor. Peki böyle dirayeti kuvvetli olan bir insana nefis yaklaşıp da ertesi gün tekrar yazlık cübbeyi çıkar der mi? Kolaysa desin kışlık cübbe orada bekliyor. Kolaysa desin kışlık cübbe orada bekliyor. Ya kışlık cübbeyi giyeceksin. Görüyor musun? Hiç taviz yok. Sünnetten kıl kadar taviz yok. Ya Rabbi konuşturuyorsun. Yaşat ya Rabbi.
Amin.
Yaşat ya Rabbi.
Amin.
Yaşat ya Rabbi.
Amin.
Elimizden kolumuzdan tut. Sen bizlere yaşamayı yarat ya Rabbi.
Amin.
Yoksa bizde bir şey yok. Yapamayız. Beceremeyiz ya Rabbi. Çok eksiyiz. Çok kusurluyuz. Çok noksanız ya Rabbi. Böyle bir gevşeklik arız olunca tam bir iltica ve tam bir tadarru' niyazla Allah'a yönelmek lazım. Orada ağla. Malımı kaybettim diye ağlama. Orada ağla. Anladın mı? Anamı babamı kaybettim, hanımı kaybettim, oğlumu çocuğumu kaybettim diye ağlama. Dairemi arabamı kaybettim, paramı kaybettim diye ağlama. Ama cemiyeti kaybettim diye ağla. Burada ağlamak kar ediyor. Niye ağlama? Allah ağlanmasından razı değildi onun için. Uhud zamanında bahseden ayetlerde ne buyuruyor? فَاَثَابَكُمْ غَمًّا بِغَمٍّ. Sizin kederinize keder ekledi Allah Celle Celaluhu. Niye? Uhud zamanı.
Uhud'da sahabe-i kiram efendilerimize söylüyor, müminlere söylüyor muhterem Müslümanlar. Kederinize keder ekledi Allah. Niye? لِكَيْ لَا تَحْزَنُوا عَلَى مَا فَاتَكُمْ. Yitirdiklerinize üzülmeyin diye. وَلَا مَا أَصَابَكُمْ. Başınıza gelen musibetlerden dolayı mahzun olmayın diye. Mahzun olmamayı öğretmek için. Allah Celle Celaluhu kederinize keder ekledi diyor. Uhud'da. Yani dünya gammı kederi hepsinin sonu vardır. İnce ince acı çeksen, son nefesi verdi mi kurtarıyor musun? Kurtarıyorsun. Ama cemiyeti kaybettin mi? Kaybediyorsun. Cemiyeti kaybettin mi? Kaybediyorsun. Ve en yes'elehu subhanehu def'a zulümetil futuri ve taksiri. Bu noksanlığın ve bu gevşeklik karanlıklarının def, def olması için Allah-u Teala Hazretlerinden istekte bulunması lazımdır. Ya Rabbi bütün gevşekliklerimizi üzerimizden def'u ref'u izale eyle ya Rabbi. Amin. Çok çalışkan olmak nasip eyle ya Rabbi. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Ve en yetevessele bi şeyhillezî ehade anhu zikr. Zikri kendisinden almış olduğu şeyh. O şeyhi de vesile kılması lazımdır. Ya Rabbi şeyhimizin bütün amellerini ve kendisini sana vesile kılarak senden istiyoruz. Ya Rabbi gevşeklikten bizleri kurtar ya Rabbi. Kurtar ya Rabbi. Ya Rabbi ona verdiğin gücü, kuvveti, ya Rabbi maddi manevi, ruhen bedenen verdiğin kuvvetten hissedar olmaya, paylanmaya biz aciz, fakir, hakir kullarına ihsan eyle ya Rabbi. İkram eyle ya Rabbi. İn'am eyle ya Rabbi. Vallahu subhanehul müyessir kulle asir. Allah subhanehu hazretleri her zor olan işi ne yapar? Kolaylaştırır. İşin içinde Allah varsa o iş kolaylaşacak. Onun için Allah'tan gafil olmamak lazım. Ya Rabbi bizleri hâbu gafletten ikaz eyle ya Rabbi. Hâbu gafletten ikaz eyle ya Rabbi. Vesselamu selam.